Beşiktaş'ta İsimat Mirin, ABD yolcusu. Merhaba arkadaşlar, Büyük Beşiktaş ailesi olarak, Beşiktaş'ımız ile hangi haber gündeme düşmüşse sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza destekte bulunmak isterseniz, abone olup videoları beğenebilirsiniz, bu videonun öne çıkmasını sağlayacaktır. Haberimize geçelim. Beşiktaş'ta sezon başı kadro dışı bırakılan Nicolas Isimat Mirin'e MLS takımlarından Kansas City ile talip oldu ve 1 ila 2 gün içinde ABD ekibine imza atması beklenen Fransız futbolcu için Beşiktaş'ın ücret talep etmeyeceği belirtildi. 2018 ila 19 sezonu devre arasında, PSV Eindhoven'dan 350 bin euroya alınan Mirin, geçen sezon Toulouse'de kiralık olarak forma giydi.